Marjinal İkili'den herkese selam.
Marjinal İkili'den herkese selam.
Ben Emine.
Ben Abdülsamet.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Dağlıpoly'nin başına oturduk.
Valorant oynayacağım.
Gösteriyoruz. <laughs> Ya hayır.
7.
7.
Bende değildi ki. Ha, bendeydi.
Sende.
Şuradan 2 ilerlet kamu.
Hayır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Elektrik idaresi ne yapıyorsun? Elektrik idaresindesin. 7 geldi.
Ha, ben 12 attım sandım.
Hayır.
Tamam, onu da ver. Onu da alayım.
Ver. Var mı para?
Var.
Varmış.
<laughs> Al köpek.
Evet. Elektrik idaresini aldım.
Hır.
Elektrik idaresi ve su idaresini birlikte alırsa, iki idarede onda olursa, her iki kamu kuruluşuna da sahipseniz kirası atılan zarın 10 katını ödüyor. Yani şöyle, eğer gelemezsek diye söylüyorum. Mesela ben bir zar attım ve 6 geldi. Ben Abdüsomed'e 60M ödüyorum. Eğer bir tane idare sizdeyse bu sefer de kirası atılan zarın 4 katı, yani 6 attıysak 24M ödüyor. Bunu da söyleyelim gelmişken. Evet, sıra bende. Şunu al. Ha, ben aldım onu. Tamam. Elektrik idaresi 150M değil mi? 150M değil mi? 50 aldın mı? Tamam. 50 verdim. 150M aldım. Evet, devam ediyoruz.
Kaybettin bu arada.
6, 4, 10. Ne?
Kaybettin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bebek. 320 alıyorum ben bebeği. 320, 180.
Bebek.
İnşallah yanlış hesaplamıyorumdur. Göremiyorum. 70, 80. Evet, aldım ben bebeği. Bebeğin alış fiyatı 320M. Evet, oynat Samet. Bebek. 10.
10. 1, 2. Ya sabır. Ben okuyacağım.
Şans. Aç.
Yeniköy'e ilerle.
Ya.
Param yok ki.
Ağla. Ev satarsan ama bilmiyorum, sen bilirsin.
Yo. O evler yatırım diyorum sana.
Tamam. Yeniköy'e geldi. Bir şey yapamıyor. Okudun mu full? Okumadım. Ha, Yeniköy'e ilerle yazıyormuş sadece aslında. Evet. 5. Neredeyim?
Boyunu açacağım benim geceler.
3, 4, 5. Yaşasın. Ben Yeniköy'e geldim 5 atarak. O yüzden 400'e alış fiyatı. 500 verdim. 100'ü görebiliyor musun? 100 nerede? Ha, bu 100. Tamam. 100 aldım.
Atıyorum.
Ben alıyorum. At. Yeniköy.
5.
1, 2, 3, 4, 5 gelir versin. <laughs> Yazık, yine kazanamadı.
Param yok ki benim.
Buradan geçtin ya. Almıyorsun işte hiçbir şey.
Tam param yok ki benim diyor.
Ver. Ver, ver.
10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şuna gel. Orası neresi?
Sirkeci.
Tamam. Sirkeciyi alıyorum. Kaçam?
120. 120.
Sirkeciyi 120 M'e alıyorum. Aferin. Evine niye yıktın? Sirkeci. Ya alır mısın şunu? Sirkecinin alış fiyatı 120 mi dedin? 120 verdim. Evet.
4 ev Harbiye'de kaç para lan?
Bu arada belki rastlayamayız. Elimizde olan şu an ya da bir videoda keselim ya, boş ver.
Sen bana 750 nasıl ödeyeceksin mesela Harbiye'ye gelirsen?
750 mi ödeyeceğim?
He.
Benim param var bu arada. Aa, yokmuş. Hadi gelmeyiz bir şekil.
Yaklaştın.
Aa, gerçekten ben niye böyle oldu?
At tekrar.
Ya ben şu an odaklanamıyorum kardeşim.
Hem item'ın yok bak. Late'de düşeceksin sen.
<laughs> 5-5 attım, sıra tekrar bende. 6. 2, 3, 4, 5, 6 yaşasın.
<laughs> Orada benim.
Ne orası? Orası da senin mi?
Yo benim değil.
Senin ya.
Tren istasyonu benim.
Orası ne?
Haydarpaşa Vapur yok. Kadıköy Vapur İskelesi ve Deniz Yolları.
Ha, aa, sende bir istasyon mu var?
Ha.
Evet, ben Kadıköy'ü... Aa, bir dakika, alamıyor muyum yoksa? 200 mü orası? 20, 40, 60 alamıyorum bu arada.
Alırsın. Alırsın.
Ha, alıyormuşum. Aa, benim yüzüm varmış burada. Tamam.
<laughs> Kaç tane?
Bir tane. <laughs> Evet, 200 verdim.
Sığ.
Kadıköy'ü aldım. Bu arada lafı gelmişken söyleyelim. Şu iskele veya istasyonlar ikisi de sayılıyor. Eğer birine sahipseniz size gelen kişi 25 M kira ödüyor.
Bu yana.
Eğer ikisine sahipseniz 50 M, üçüne sahipseniz 100 M ve 4 istasyona sahipseniz 200 M kira alıyorsunuz.
9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ne orası?
Beşiktaş.
Alıyor musun?
Yo.
Tamam.
Ya da alıyorum bekle. Param yok ki.
Vardır ya, yok mu? 4 4 attım ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bostancı. Dur, Erenköy, Erenköy. Erenköy. Aa, ben Erenköy alamıyorum.
Tekrar at.
Neyse, senin evleri atlattık en azından. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Sular İdaresi.
Öde. 5, 50.
Evet. İkisi de sende. 50, 20, 40, 50. Evet. Oyna bakalım. Burayı da bitirince bitirelim mi?
Bereket versin.
Devam mı edeceğiz?
Bilmiyorum annemin dersi.
4. Kaç?
9.
Göremiyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Şans çek bakalım.
Şanstan öde gelirse bitirelim.
Güzel oku.
En yakın kamu kuruluşuna git. Kamu kuruluşu. Sular İdaresi.
Sular İdaresi. Ama tamamını oku.
Ama bir şey yok ki, Sular İdaresi zaten benim.
En yakın kamu kuruluşuna git. Eğer sahibi yoksa bankadan satın alabilirsin. Sahibi varsa zar at ve sahibine attığın zarın 10 katını öde. Zaten sahibi Abdülsamet olduğu için bir şey değişmiyor. Bazen bilgi veriyor gibi konuşuyorum. Evet. Kaç atmıştın sen? Ben de değil mi sıra? 9. Neredeyim ben? Bir dakika.
Şu.
Hayır, o sensin.
İkimiz de Sular İdaresi'ndeyiz.
Ha tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ya Tarabya geldi ve alamıyorum.
Maga be.
Of, şu parama bak. 32 liram var. Evet, oyna bakalım.
Hop 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kamu fonu, bir kamu fonu, bir şans.
<laughs> Normal oyunda da gelmez ha.
Başlangıç noktasına ilerle 200 ne ya?
Zaten başlangıca ilerleyeceksin. Al bakalım.
Erkenden kardeş, erkenden.
Bir dakika, şuna bakmam lazım.
Güç olsun, geç olsun.
Bizi bitirebilir çünkü.
Geç olmasın, güç olsun.
38, 45'te bitiririz belki. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dolapdere. Ben 200 emme alıyorum başlangıçtan geçtiğim için. Evet, oyna bakalım. Oyna. Şşt.
9. Burası. Kaç para?
Evet. Ne orası?
Ya al kaç para ya?
Orası ne? Sirkeci mi?
Sirkeci. Al 1 lira.
Kiram 8M.
Al.
Sirkeci'de sadece kira 8. 3 rengin üçünü de toplarsanız 16. Kaç ödedin bana? 8. Evet, bende mi sıra? 2. 1, 2. Haydarpaşa senin mi? Kaç ödüyorum sana?
Haydarpaşa benim.
25 ödüyorum. Al. Geri aldı ya kirayı. 1 1 attım. Tekrar bende. 9. Şey şurası. Taksim orası sanırım.
Hadi bakalım. 2 atarsan.
Ha bir dakika. Ha tamam. Taksim senin değil değil mi? Senin mi? Taksim sattın mı sen?
Aha.
Ha okey. Tamam. Evet, devam. 7.
Neredeyim ben? Ha, 1, 2, 3.
Bir şey dikiyor musun?
<laughs> Dikeceğim.
Benim ölümüme hazırlık yapıyor.
Kaç tane dikebiliyorum şimdi bak. 20, 10, 3. 3 tane ev dikeceğim.
Verişe bak parayı. Para babası sanki ya.
3 tane ev ver.
Ne verdin bana? Evini al şuradan.
300 verdim. 3 tane ev ver.
100, 200, 20, 40, 50, 300 tamam.
1, 2, 3. Bu da kalan para. Bir tane Şişli'ye dur. 3 tane buraya.
Orası Sırat Köprüsü oldu mübarek.
Harbiye'deki 2 tanesi buraya.
Okey, şu an okey. Ah be oğlum, 11 ne?
11. Oo, atlattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ne orası? Alıyorum. Ben parayı çürütüyorum ama olsun. Kabataş vapur iskelesi.
Early game'de hepsini alman gerekiyor dedim sana.
Hadi. Sende sıra.
Uf.
6, 6, 12. Kabataş'a geldim. 200 M ödeyip aldım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Kabataş vapur iskelesi.
Tekrar atıyorum.
Sular idaresi onun zaten. 6, 6, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şu an. En fazla 5 olmak şartıyla istediğin kadar ilerle. Şimdi başlangıç noktasına ilerliyor.
Tamam.
Bruh. Bruh.
Başlangıç mı? Tarabya ilerleyip alabilir ama paran yok değil mi?
200 var. Niye fırlatıyor?
<laughs> 4 4 mü?
Bir tane daha atarsam hapis.
Kores.
Attım lan.
Kodes.
6 6 attım bir de.
Ve kira ödemiyorum sana. Kodes'e gir.
Çok uzaksın zaten.
Hadi Kodes'e girsen. Evet ya 3 ele gelirim ben oraya. 3. Neredeyim ki ben? 1, 2, 3. Aa, kira ödemiyorum. Hadi.
30 ödeyecektim zaten.
<laughs> Param yok. Şu an 16 liram var.
9.
Çıkamadım. 4, 1, 2, 3, 4. Etiler. Oyna. Etiler 300'den alınıyor. Kaç?
8.
Yere çıkıyorsun.
Çıkıyor.
10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kamu fonu aç bakalım. Ben 200 M alıyorum.
Yüzen mirasa kondu.
Oley, bir 100 M daha alıyorum. Evet, oyna Abdülsamet, sende sıra.
6, 10.
10. Ücretsiz otopark bir şey değil o. 4, 1. Aa, bir dakika, kamu fonu çektin mi benim? Ne çıktı?
100 çıktı ya.
Ha, 1, 2, 3, 4. Ne o? Sultanahmet mi?
Sultanahmet.
Ben senin en yüksek kiran kaç hem?
Mecidiyeköy'de 3 ev 800.
Hı. Zaten ödeyemeyeceğim. Neyse hadi devam. Sultanahmet 100 M alınıyor.
7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 teşviki.
Benim değil.
Ya da alayım lan.
Alıyor musun?
Orası da sana mahşer olsun.
Teşvikiye 260 M alınıyor.
Dur, 260'ım yok. Devam.
Yokmuş. Devam.
Aynen. 6.
6.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 60 ver önce.
Ne orası?
Önce 60 ver elektrik idaresi.
40 alayım.
40'ım yok ki.
Bozabilecek misin? Ver.
Sen ya onlardan birini salacaksın bana. Oyna tekrar. 3 3 geldi.
Aa.
1, 2, 3, 4. 4, 6, 7.
Ya hayır, hayır, hayır. Ben bunların hepsini satışa çıkaracağım herhalde.
7.
7.
Aa, Mecidiyeköy 800. 800 öde.
Doğru değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet.
800 mü?
800. Ver onları be.
Hayır bir dakika, ona göre hesaplama yapacağım ben. 20, 40, 50.
Ya da şöyle anlaşabiliriz.
Ha.
2 tane iskeleni artı 100 lira ver.
Ya oha. İki iskele mi vermem? Sirkeciyle Karaköy'ü vereyim.
Hayır.
<laughs> Ya iskele veremem, hayır.
2 iskele diyorum.
Ben satıyorum.
2 iskele çıkaramazsın ki paranı.
Bana ne? Çıkarırım. Yeniköy'ü oradan beni batırabilirsin ya.
Yeniköy ver direkt. Yeniköy artı iskele.
Hayır canım, oldu. Başka? Yeniköy artık.
Okey, yolla Yeniköy'ü.
Yeniköy'e tam mısın? <laughs> Okey misin?
Tamam.
Tamam, yanlış kelime kullandım.
Aşık oldum yeni.
Ya yeni... Hayır yeni ben satış yapacağım. Hayır olmaz.
Yap kardeş.
Sana veremem. Bebek kaç? Bebek. Çıkaramayacağım ya. İyi al hadi Yeniköy'ü. Burada oyuncularla aranızda anlaşabilirsiniz kira konusunda. Ben 800 lira mı ödeyecektim? Param olmadığı için ödemedim. Evet, sende sıra.
10. 1. Ben neredeydim? Teşvikiye.
Hı hı.
1, 2, 3, 4, 5. Tamam. <laughs> 10 da alıyorum ben.
Paran yok ki.
Var ki.
Paran yok.
300, 250.
300 yok orada.
250. Yok ya yapma.
Yok.
Dur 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 dur.
Yaşasın.
Beyoğlu'nu ipotekliyorum.
Ya hayır ya. Kaç ki Beyoğlu?
70 var.
Ya bu ya. Aldı.
200, 250. 30 da burada, 70 de burada al.
Kaç verdin şimdi?
Alayım ben o Yeniköy'ü.
Şuradan alsana kullanırım.
Ha dur, 400 verdim ben. Bir say.
350 vereceksin. 200. 300. Yo 350 vermişsin.
350. Ha tamam o zaman. Yeniköy fişekli.
Göremiyorum Yeniköy'ü şu anda.
Hızlı ol biraz ya.
Yeniköy değil Tarabya.
Ha Tarabya neyse işte. Oh oh, buraya gelince 100'em. Çu çu çu.
Aa Tarabya yok. Al bakayım şunu. Şurada şurada. Hı. Tarabya 350 M aldı. Evet. Bende mi sıra?
This could be good for me. Lately I was feeling like I.